Okan Bayülgen. Bugünlerde sosyal medyada çok Okan Bayülgen videoları görüyorum. Gençlere saydırıyor. Efendim kıçını başını sallıyorlarmış da şaklabanlık yapıyorlarmış. Bununla para kazanmaya çalışıyorlarmış. Seviye düşükmüş. Ya Okan Bayülgen, o gençler yerinde duramayan kıpır kıpır gençler. Gençler onlar, gençler. Tamam. Oynar da poposunu da açar, memesini de açar. Sana ne? Sen ne yaptın ki sen gençleri eleştiriyorsun? Ne yaptın? Oscar mı aldın? Altın küre mi aldın? Altın ayı mı aldın? Altın baba mı aldın? Ne aldın sen? Ya Ağır Roman filmini çıkarsan kariyerin bir üf. Senede 3 tane 5 tane film çekiyordun. Hangisi ele alınır? Hangisi bugün oturulup seyredilebilir? Hangisi aslında ödül alırdı da hakkımı yediler diyeceğim bir film? Önüne ne konursa alıyordun, yiyordun çala kaşık. Çünkü para kazanıyordun. Para, para. Para için yapıyordun o filmleri. Benim için yapmıyordun. Sanat için yapmıyordun. Veyahut da efendim üstün Türk milliyetçiliğiyle yapmıyordun. Para için yapıyordun. Yaptın yaptın, kazandın parayı. Şimdi saçları boyuyorsun. He, biraz sesini azaltmışsın. Bir miktar kibarlaşmışsın. Geleni arı gibi sokuyordun. Hem de eşek arısı gibi. Geleni eşek arısı gibi sokuyordun programına çıkanları. Onlar da lanet olsun deyip sana kahrederek programında oturuyorlardı. Bunun bize bir faydası dokunur mu? Hep götümüzü başımızı açarak veya takla atarak meşhur olacak değiliz ya. Bunun programına çıkan da meşhur oluyor filan. Ve kariyerimize faydası oluyor, reklam oluyor diye senin programına çıkıyorlardı. Sen şimdi beğenmiyorsun öyle mi? Yorumlarınızı bekliyorum.